Kira parasını denkleştirmek için çok uğraştık ama sonunda başardık. İşte karşınızda yeni sanat evimiz.
Yaşasın!
Artık çocuklar sanat çalışmalarını evlerde değil burada yapacaklar.
Çocuklarımız için harika bir proje oldu.
Çok beğendim.
Çıt Çıt çok iyi düşünmüş. Mükemmel.
Çok güzel.
Ama her şeyimiz tamam, bir tek sanat evimiz eksikti. Hı? Ama basket sahası! Bu bina şahane! Tam da basket sahasına bakıyor.
Bakıyorsan olmuş yani.
15 gün sonra burada basket turnuvasının finali oynanacak. Final maçına gitmek için bilet almak istedim ama hepsi satılmış. Maçı izleyemeyeceğim diye çok üzülüyordum. Ama şimdi sanat evinin balkonundan rahatça izleyebilirim. Yuhuu!
Of, Zeytin'in sanat aşkı da anca bu kadar olur.
Zeytin'in bu evi beğenme sebebi başka olsa da ev bence de harika.
Tamirat ve boyadan sonra çok güzel bir ev olabilir. Çocukların rahatça resim, heykel, müzik yapmaları için harika bir fırsat olacak. Hadi başlayalım tamirata. Ha?
Durun, önce bir evi kiralayalım değil mi?
<laughs> Burayı kiralamak mı? Haberiniz yok mu? Bu bina hayaletli.
Hayaletli mi?
Evet, hayaletli.
Hayaletli de ne demek? Olur mu öyle şey canım? Aa, hem siz kimsiniz?
Ben müteahhit Pırto. Bu ev basbayağı hayaletli. Benden söylemesi.
Hadi hanımlar hadi çabuk uzaklaşalım bu hayaletli evden ha?
Bu ev gerçekten acayip. Ben hayatta çocuğumu göndermem buraya.
Ama tam basket sahasının yanı. Bu binadan vazgeçemezsiniz.
Boş ver basketi şimdi Zeytin. Burası bize göre değil. Ay baksana ev hayaletliymiş.
Sanırım başka bir ev kiralasak daha iyi olacak. Hadi Limon gel yavrum.
Gitti sanat evimiz. Gitti resimler, heykeller.
Hayır gitmedi.
Nasıl yani?
Madem annelerimiz bu evi hayaletli diye kiralamıyor, biz de evi hayaletlerden temizleriz.
Ha? Temizler miyiz?
Evet, temizleriz.
Nasıl temizleyeceğiz ki?
Hayalet avcısı olarak tabii. Tüm hazırlıklarımız tamam. Akön Pokön sayesinde hayalet avlama aletimiz de var. Hadi gidelim ve biraz hayalet avlayalım. <laughs>
Tamam da niye böyle gece vakti gidiyoruz? Sabah gitsek ya.
Akıllım, hayaletler gece çıkar. Gündüz gidersek nerede bulacağız hayaletleri? Sana o kadar korku filmi izlettim. Hatırlasana.
Şimdi hatırladım da benim sınavlara hazırlanmaya başlamam lazım. Acilen eve gitmem gerekiyor. Hadi ben kaçtım Zeytin.
Ne? Dur Limon, nereye gidiyorsun? O hayaletleri yakalayacağız ve burayı sanat evi yapacağız. Unutma, heykeller, resimler, tabii bir de final maçı var. Ha? Ses bu koridordan geliyor. Gidelim.
Hayalet!
Hayaletler, korkun benden.
Ay sağda sağda. Sol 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 sol. Arkana bak Zeytin.
Galiba bütün hayaletleri yakaladık.
Hı? Şimdi ne yapacağız Zeytin?
Bilmiyorum. Bu makine sadece hayaletler için.
Hı?
Şimdi bitti. Mahvoldu.
Mahvolduk.
Basketbol turnuvası izlenecek. İşte o kadar.
Bırakın beni. Pes ediyorum. Pes pes.
Aa, müteahhit Pırto.
Hı? Bu da ne?
Hayalet.
Ne hayaleti akıllım. Çarşafmış o, çarşaf. Baksana, ucunda uçan balon var.
Aa, neden böyle bir şey yaptın?
Burayı satın alıp yerine kocaman bir gökdelen yapacaktım.
İyi de hayaletlerle ne alakası var bunun?
<laughs> Hayalet söylentisi çıkardım. Herkes hayaletlerden korkacak ve evin fiyatı düşecekti. Ben de çok para kazanıp zengin olacaktım. <laughs>
Sadece parayla zengin olunmaz. İnsanların duygu dünyaları sanatla da zenginleşir. Sanat da bir tür zenginliktir. Anladınız mı? Hı? Rahat dur Zeytin. Kıpırdama.
Maç başlıyor.
Hey, nereye gidiyorsun? Of Zeytin.
<laughs> Annem maç bitimine kadar burada bir yaprak bile kalmasın dedi Bay Pırto. Final maçına yakışır bir temizlik olsun dedi. <laughs>
Babişko, şu televizyondakilere bakar mısın? Ne kadar acayip. Gece gece niye güneşleniyorlar ki?
Hı? Heh. Sen güneş gözlüğü taktığın için sana öyle geliyor olmasın.
Nasıl yani?
Gözlüklerin diyorum.
Ay, <laughs> gözümde olduğunu sürekli unutuyorum. O kadar rahat ki.
Ve bir o kadar da çirkin.
<laughs> Gerçekten de gündüz güneşleniyorlarmış. Bu gözlüklerle bana gece gibi gelmişti.
Ha, bu arada sakın unutma. Senin için hazırladığım büyük doğum günü sürprizin için yarın öğlen 12 gibi evden çıkmamız gerek.
Tamam, öğlen çıkalım ama nereye gidiyoruz hayatım?
Söyleyemem. Eğer söylersem o zaman sürpriz olmaz ki. <laughs> Sakın unutma. Bunun annenin geçirdiği en güzel doğum günü olmasını istiyoruz.
Evet, en güzel doğum günü olacak. Ona hemen bir hediye almam lazım. Ama ne hediye alacağım? Buldum. Hediye katalogları. Korkunç. İğrenç. Hayır. Of, çok kötü. Bundan da bir şey çıkmadı. Bu olmaz. Bu da olmaz. Bu da. Bu da. Bu da, bu da, bu da, bu da, bu da.
Hop hop hop, yavaş yavaş.
Kataloglarda toz içindeymiş. Ellerim hep toz oldu.
Limon. Uzun uzun uğraşarak yaptığım kulemi yıktığına göre ne aradığını sorabilir miyim?
Annem için hediye arıyorum ama hiçbir şey bulamadım.
Çok kolay. Ona büyük, kocaman, devasa
Evet. Evet, evet, evet.
bir kutu şeker al.
Doğum günün kutlu olsun anne.
Ah Limon, bu harika. <laughs> Hayal bile edemeyeceğim kadar güzel bir hediye. Çok teşekkürler.
Ben bile bu kadar iyisini bulamazdım.
Zeytin, annem şeker sevmez ki. O sadece sağlıklı yemekleri sever.
Harika. O zaman bütün şekerleri bana verir, ben yerim.
Zeytin, biraz şeker ister misin sen de?
İstemez miyim? Hepsini istiyorum Çıt Çıt teyze.
İyi de <laughs> annem kimsenin şeker sevmesini istemez ki.
Ya. Peki ya dondurma?
Of Zeytin, ne dondurması? Hediye almam gerekiyor diyorum sana, hediye.
Tamam tamam. Dur bir düşüneyim. Buldum.
Ne buldun?
Ona ne istediğini sor.
Evet, bu iyi fikir.
Ama sorarken sakın çaktırma. Tamam mı?
Tamam tamam. Anne, hayatta en çok istediğin şey ne?
Niye sordun?
Ödev için. Doğum gününe hiç ilgisi yok.
Hayatta en çok istediğim şey dünyada barış olması.
Başka bir şey yok mu?
Dünyadaki herkesin bu gezegeni önemsemesini ve bu sayede her canlının mutlu ve sağlıklı bir yaşam sürmesini isterdim.
Peki bunu nereden alabilirim?
Hey Limon.
Ne oldu Zeytin?
Annenin gözlükleri gerçekten çok çirkin.
Buldum, buldum.
Tuttum, tuttum.
Yaşasın, yaşasın. Annemin gözlüklerini güzelleştirdiğimde bu en güzel doğum günü hediyem diyecek. Acele et Zeytin. Uf, niye çıkmıyor bu taş? Ay, kırıldı.
Uyuyakalmışım. Ay, neredeyse öğlen olmuş. Gözlüğüm nerede? Nereye koydum acaba?
Bir sonraki trafik ışığından sonra bir yol ayrımı göreceksin. Oradan sola dön ve otobana gir.
Tamam babişko. Güneş amma da parlak. Gözlerim kamaşıyor. Keşke güneş gözlüğüm yanımda olsaydı. Yolu görmekte zorlanıyorum.
İşte yol ayrımı. Sola sap, sola sap, sola diyorum. Oh, neyse. Hoplaya zıplaya da olsa geldik.
Yolu biraz uzattık ama sonunda buradayız.
Oo, olamaz. Sanırım sürpriz parti için biraz geç kaldık.
Benim hatam. Güneş gözlüğümü bulabilseydim bunlar başımıza gelmezdi ve bu kadar da geç kalmazdık.
Ama gözlüğünü bulamamam benim hatam. Doğum günün için onu güzelleştirmeye çalışırken kırdım. <laughs> Güzelleştirmek için bile olsa senden izin almalıydım.
<laughs> Evet almalıydın. Ama aslında farkında olmadan bana büyük iyilik yaptın. O gözlük o kadar rahattı ki çıkarmayı hep unutuyordum limoncum. Ve her şeyi daha karanlık görüyordum. Aa, burası niye bu kadar karanlık? Aa, aa. Ayrıca güneş gözlüğüm biraz da çirkindi.
Sadece biraz mı?
<laughs> Neyse, çok ince düşünmüşsün Limon. Ve önemli olan da düşüncedir.
Gerçekten mi?
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Çıt Çıt teyze.
Ah, çok teşekkürler Zeytin. Aa, nedir bu?
Bu bir düşünce.
<laughs> Ne kadar da düşüncelisin.
Evet öyleyimdir.
Durun durun bekleyin. Tamamdır.
Ah, <laughs> Limon, bu çok güzel. Ayrıca çizdiğin güneş gözlüğünü de çok beğendim. Hemen bundan bir tane almalıyım. Ha?
Beğendiğine çok sevindim anneciğim.
İşte güzel düşünce diye ben buna derim.
Ve su balesi dalında altın madalya deniz kızı Limon'a gidiyor.
Aa, sen hala küvette misin Limon? Dünyanın suyunu harcıyorsun.
Hı? Hı? Eyvah! Eyvah! Dünyanın suyunu bitirdim gerçekten. Hep benim yüzümden.
Aa, Sular gitti. Babişko, boru tıkandı herhalde yine. Bir bakar mısın?
Tamam bakarım.
Hadi ama sular kesildi. Çabuk ol.
Ah.
Limon, yeni teleskopum geldi bak. Akşam ayı seyredeceğiz.
Babişko, dünyada su kalmamış, sen ay diyorsun. Benim gidip su bulmam lazım.
Ha?
Dünyayı kurtarmam lazım.
Hmm. Hı?
Sopanın ucu titrerse su var demekmiş. Hadi titre, titre. Hı? Hı, ı, a, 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 a? Hmm. A? Hey, bu sefer suyu bulduk galiba. Hı? Hı? A? A? Aa, köpek! Hı? Aa! Aa! Aa!
Ha.
Aa! <laughs>
Limon, ne arıyorsun burada?
Gezegende su bitiyor Zeytin. Bilmem farkında mısın? Su arıyorum.
O zaman yürü gidiyoruz.
Aa, ah. Nereye gidiyoruz?
Aya, mesela su aramaya.
Hadi o zaman dünyayı kurtarmaya. Ay'a gidiyoruz.
Çok heyecanlı.
10, 9, 8, 3, 2, 1, kalkış!
Vay canına. Aşağısı çok ilginç. Hadi limon atla aşağı bakalım.
Ben niye atlıyormuşum? Korktun değil mi?
Ne korkacağım. Hadi birlikte atlayalım.
<laughs>
Hop. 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 <laughs>
<laughs> Yuppi!
Ay. Hop. Hop.
Yaşasın!
Hoppa.
Bulduk, bulduk.
<laughs> Ay.
Suyu bulduk.
<laughs>
Hayırdır?
Biz öyle yani geziyorduk hani.
Dünyada su bitti de burada su arıyorduk.
Aha, aha.
Bitti.
Ha? Yani bize verecek hiç mi suyunuz yok?
Su yok ama bir çift lafım var.
Hı?
Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya.
Hı?
Gelme sakın aya sonra aramaya.
Ha.
Aa, yağmur başladı. Ayda su varmış. Baksana.
Yağmur yağıyor, seller akıyor.
Seller akıyor.
Zeytin! Meteor yağmuruymuş bu. Koş!
Ay, ay.
Zeytin!
Kaç limon, kaç! Vay be, çok heyecanlıydı.
Hadi, hadi gidelim.
Hop. Hop.
Aa!
Ay!
Aa!
Ehliyeti dünyadan mı aldın be? Görmeyeyim bir daha sizi buralarda.
Ne yaptım ki ben?
Zeytin! Ay, ay, aa! Aa!
Ne oluyor Çıt Çıt teyze? Limonu mu arıyorsun yoksa?
Limon! Limon! Su getirin! Hadi.
Hemen getiriyorum. Hop.
Suyu bulduk anne. Ayda su varmış, bak.
Suyu bulmuşmuş. Rüyanda bulmuşsun.
Ama biz Ay'a gitmedik mi Zeytin? Sen söyle bari.
Şey.
Harcarsan boşuna, yazıktır bu suya. Gelme sakın Ay'a, sonra aramaya.
Oo, Limon. Hadi kurulan da salona gel.
<laughs> Ve kahraman limon dünyayı susuzluktan kurtardı. Bu şövalye nişanına hak kazandı.
Bugün sizlere mikropları ve zararlarını anlatacağım. Mikroplar...
Babişko, iyi çalıştın değil mi? İyi ezberledin mi?
Merak etme, dersime iyi çalıştım. Güzel bir konuşma olacak.
Zeytin, Zeytin nerede?
Hop. <laughs> Zeytin geliyor. Hop.
Aa.
Hoppa. Günaydın.
Günaydın Zeytin.
Aa, limon ne bu hal? Süs püs, saç baş.
Sunuculuk yapacağım. Tabii ki süslenmem gerek. Her şey hazır. Değil mi Babişko?
Sen hiç merak etme.
Evet.
Bugün okulun en popüler
Ya.
Ha?
kızı sen olacaksın.
Popüler mi?
Aa, yapmasana Zeytin.
<laughs> Popüler. Sen.
Hadi babişko, gidelim artık.
Biraz sakin olur musun limoncuğum?
Endişelenme, her şey kontrol altında.
Ama ya bir şeyler ters giderse?
Ne ters gidebilir ki?
Eyvah, hıçkırık tuttu.
Geçer ama birazdan. Hıçkırıktan ne olur?
Geçmez. Benim hıçkırığım 3 gün geçmez. Bir seferinde sıcak çorba kafama geçmişti.
Aa, bak onu ben de hatırlıyorum.
Bir seferinde de sevgililer gününde... Bir seferinde de dondurma... Dondum.
Ay!
Eyvah, rezil olacağım bütün okula. Rezil olacağım. Çok eğleniyorsun Zeytin. Halbuki ben okula rezil olacağım.
Tamam, ben şimdi hallederim.
Sunucu sen misin? <laughs> Evet sunucuyum. Ne olmuş yani?
Çok komikmiş.
Korkuyorum çıt çıt, çok korkuyorum.
Ne yapacağız Zeytin? Baksana, Babişko bile korkuyor artık.
Bence yeteri kadar korkmuyor. Hıçkırığı korku geçirir. Ve Babişko korkmalı.
Ha? Evet, Babişko korkmalı. Ay, ama çok da korkmamalı.
Ne yapmalı? Ne yapmalı?
Buldum.
Hı?
Kostüm deposu.
Hı? Ay!
Ne yapacağız? Çıt çıt kızı bütün okula rezil edeceğim.
Bir sakin ol. Sen ezberlemeye devam et. Ben sana bir çay getireyim.
Aa, bu da nereden çıktı şimdi ya?
Hı?
Oo, neler oluyor?
<laughs>
Amanın yahu.
Hop.
Ha? Siz miydiniz yahu? Ben de korkudan küçük dilimi yutacaktım az daha.
Aa, Babişko'nun hıçkırığı gitmiş.
Hı? Ha, evet, evet, gitmiş.
Yaşasın, yaşasın.
Harika!
<laughs> Korksun
Hıçkırık kesildi.
Korksun bizden hıçkırıklar.
bizden hıçkırıklar, korksun bizden tüm mikroplar.
Korksun bizden tüm mikroplar.
Bir dakika, bir dakika. Ne diyordu Zeytin? Hop hop mikrop, kop mikrop. Hop hop mikrop, kop mikrop.
Hop hop mikrop, hop mikrop,
Mikrop.
Krop, mikrop.
hop hop mikrop.
O eyvah. Oo. Aa.
Eyvah, geliyorlar. Mahvoldum ben. Ne yapacağım, ne yapacağım?
Sızlanmayı bırak limon. Ne o öyle prenses gibi?
Prenses mi? Buldum. Geçen seneki prenses canavara karşı tiyatrosunu hatırlasana. <laughs>
Nasılım ama?
Çok korkunç oldun Zeytin. Babişko bu defa kesin korkacak. Hadi gidelim.
Ah sen ne komiksin Zeytin. Hıçkırık geçsin diye kılık değiştirip mikrop ol.
Ama ben canavarım. Mikrop değilim ki.
Basbayağı bir mikrop olmuşsun Zeytin. Üstelik de çok komik bir mikropsun. <laughs>
Ama ne yazık ki bu mikro da işe yaramadı. Limonu rezil edeceğim okula. Kızıma layık olamayacağım.
Ama sen dünyanın en komik hıçkıran babişkosusun. Sen bir hıçkırdın mı bütün mikropları korkutursun.
Hey, hop hop mikrop kop mikrop.
Buldum.
Ne yapacağız?
Sen de Babişko'yla sahneye çıkıyorsun Zeytin.
Nasıl? Niye ki?
Sağ olun, sağ olun. Bu akşam bizlere mikropları anlatmak üzere bir gönüllü sağlıkçı var aramızda. Şimdi alkışlarınızla konuşmacımız Babişko. Ve şimdi de karşınızda mikrobumuz Hıç.
Bugün sizlere anlatacağım. Lar bizleri hasta etmek için uygun zamanı kollarlar. Mikrobumuz vücuda girer ve sinsi sinsi dolaşır.
Hop hop mikrop hop mikrop. Ama bağışıklık sistemimizi güçlendirirsek, aşılarımızı zamanında olursak,
Oo. Hı hı.
hıçkı vücudumuzdan soyunur atarız. Evet, gecemizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hoşça kalın. Hoşça kalın. <laughs>